Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Age of History'da Birleşik Krallık map'ine devam ediyoruz. En son biliyorsunuz Almanya'da savaş açmıştık. Yani çoğu toprağı Almanya'ya mecburi vermek zorunda kalmıştık. Devam ediyoruz. Amacımız Sovyetler Birliği ile ittifak olabilmek. İnşallah onunla da ittifak olduktan sonra tüm her şeyimizi yani lider olacağız. Ama işte diplomasi puanımız olmadığı için Sovyetler Birliği ile çok sıkıntıya giriyoruz o yüzden. O yüzden Fransa'yla da ittifak olmaya yaklaştık. Ama diplomasi puanımız gerçekten yok. Evet. Diplomasi puanlarını nasıl düzelteceğiz bilmiyorum. Yani diplomasim var. Ama yokmuş aslında ya. Dur bir saniye, bir ona bakacağım. Bir diplomasi hilesi basacağım. 3. Tamam, birazcık diplomasi hilesi basmak zorundayım. Hemen şöyle bakıyorum. Mısır tekrar bize girmeye çalıştı. Nereden girdi o ya? Ne? Bas. Mısır nereden girmeye çalıştı bize? <coughs> Oha. Bizim burada da mı varmış? Bu ne lan öyle? Ha, şurayı full kaplamış. Biz bu diplomasi puanlarını ne yapacağız ya? La buraya hiç bulaşamam ben koronavirüse. Koronavirüs yapacak bir şey yok. Çok boş geçiyor. Ben dayanamıyorum ya, birine gireceğim. Ama etrafıma bak ya. <coughs> Burada da iyi asker varmış ha. Ya şuraya giresim geldi bir an. Danimarka üzerinden Polonya'ya mı girsek?
Askeri full topluyorum bir. <coughs> 900 asker kalmış. <coughs> Çok pardon. O kadar asker toplu. 35 bin mi asker mi? 36 bin asker. Hoppa leps. Ops. Şuraya da bir liman kurayım ya. Oradan nasıl girebiliyorum? Bravo.
Ama orayı da hallederiz ya. Hangisi benim olduğunu ben anlayamıyorum ki. <coughs> Ya o. Ha, tamam, hızlıca geliriz biz. Allah öyle bir şeyin içindeyim ki hangisi hangisi bir bilsem. Danimarka. Bu herhalde bu bizim değil. Şura bizim ha. Şuraya al o zaman. Polonya yapma bunu. Ne anlatıyorsun be hocam sen? Yapma be babacığım.
Niyeyse Birleşik Krallık savaşmakta çok zorlanıyor ya. Asker veremiyorum ki zaten ben buraya. Yedilik bir yer daha kalmış hocam. Nerede? Bu bir yedilik daha bir yer varmış. Ver işte onu da ya. Nere? Hollanda'yı yaşatacağız diyorsun yani. Kısa kıyıda köşesinde yaşasın Hollanda. Burada gözükmüyor çünkü. Şimdi bize Polonya girmişti. Hollanda muhtemel bir yerlerden dolanıp bize girmeye çalışıyor. Şurayı biz... Anasının ağzı. Anasının ağzı yani. Şimdi bir şey diyeceğim, affedersin de. Ay şuna da bir şey de hadi. Dur. Direkt şuradan gireceğim. Hadi buna da de bir şey. Oyun bug'lı ya. Hadi buna da de bir şey. Hadi de. Hadi bak buna ele geçirebiliyor mu? Yok. Sen aslında arka korumacı olarak geç ya.
Anasının ağzı yani. Arkayı koruyamadık, görüyor musun? Arkayı korumak lazım, dur. Mukayyet olmak lazım göte. Allah Allah. Allah Allah. Arkayı koruyamıyoruz ya. Ya 300 asker ne Allah aşkına, bas. 100 asker. Biz 100 bini bastığımız zaman bizim ekonomi sıçar. Biz nereye basıyoruz onu da şimdi gidip de karşıya basmayak. Tamam, sen orada kal. Tamam, 26 bin ekonomi.
Alacağız oğlum. Az kaldı derken İtalya girme işte bana. Ya. Ha bak senin yüzünden fazladan da şey yaptık ya. Dur şu İtalya'yı bir alayım ben. Nasıl bu 2500 ha? Allah'ım ya, hep gelince hepsi peş peşe gelmeye çalışıyor ya. Herkes de tam oradan girmeye çalışıyor bize. Ne varsa orada. Ağzına.
Tamam, Polonya'yı aldık. Tüm topraklar Polonya 300'dü değil mi? Bu da 500 diyor. Yani tüm toprakları vermeyecek gibi geliyor ama vermeyecek aynen. Ya da şuraya alak ya. Bu İtalya ne yapmış? Ya hiçbir şey gönderemiyoruz ki, oyun bozuk. Norveç ne alaka ya? 62-65 zaten bura. Sovyet sen ne yaptın? Kabul et be. Kim bu? Mısır. Ya 165 için de yapmayın be. Tamam, videomuzun burada sonuna gelelim. Daha uzatmanın anlamı yok. Polonya Savaşı yaptık. Buraya yavaş yavaş girdik. Buradan da artık Sovyet Birliği'nden izin alarak Litvanya, Letonya, Estonya inşallah bir saldırı olmazsa bana diyelim. O zaman yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.